Gitti herhalde. Yo, geldi.
Aa, ses. Kapıyı zorluyor.
Kapıyı zorluyor. Ananı satayım.
Yokuz kardeşim yokuz.
Yokuz yokuz. Açtı kapıyı.
Ananı satayım.
Ananı satayım.
Açtı.
Sen niye dolaba gelmedin ki? Öldüm.
Aa ben öldüm.
Ya çok saçma ya. <laughs> Ya ölmedim lan.
İçeri girerken gördüm ya.
Ananı. Ölmedim ölmedim ölmedim. Ölme, kapat. Ay kapat kapıyı. Açma açma. Ananı satayım.
Açıyor mu?
Ya bir dur, açma kapıyı. Oğlum bir göreceksin. Videoda görürsün, çok fena amına. <laughs>
Harbi mi oğlum?
Tamam, sorun yok, sorun yok. Ölmedim hala. Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mert ile birlikte, yani Renzu ile birlikte Roblox'ta bir korku haritası, bir korku oyunu oynayacağız. Hazır mısın Mert?
Yok.
Nasıl hazır değilsin ya? Hazır olman lazım oğlum.
Ya kardeşim duruma göre şimdi.
Tabi. Ya ben korkacağımı sanmıyorum da Mert altında sıçar büyük ihtimalle.
Bu hayda.
<laughs> Hayda. Neyse hadi girelim, uzatmayalım. Dur bir dakika, hangisine girelim?
İki kişiliğe gireceğiz abi.
Şuna girelim o zaman, kanal 1'e. The Intruder.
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 Oğlum saatteki yüze bak la.
Olay ne acaba? Aha.
Bir modda oy ver.
Hard mı versek? Easy de çok kolay olur gibi.
Zor.
Zor.
<laughs> Kabus.
Nightmare. <laughs> Ben bir deneyek dur.
Yok yok yok. <laughs> Oyun güzelse bir dahaki videoda onun kabus deneriz. Daha iyi olur.
Aynen.
Hadi bakalım. Aha. Kaygı. Yalnız bir dakika, ben niye normal dur şey gibi. Heh tamam, şimdi oldu.
Ben kamerayı... Ha, tamam oldu.
Ne oluyor lan?
Lan. Five Nights at Freddy's.
Oyun sesini arttırayım biraz da. Tamam.
Alo.
This is an official report from the police department.
Küfür mü ediyor lan o?
We have received reports that a criminal is in your local area.
Terbiyesiz herif ya. Gizli diyor. Lan oğlum ben niye?
Unfortunately, the phone service will be
Ha.
Oğlum sen de...
down for repairs.
Heh tamam, şimdi oldu.
Here are steps to ensure your safety if you are a victim of an intruder incident. 1. Hide and don't wander the house.
Oyunda eğilme yok.
Stay in one room.
Bir dakika.
2. Wait for the intruder to leave the home.
Kayda bakalım. Kayıtta herhangi bir sıkıntı yok.
3.
Nice, tamam.
If the intruder sees you, then I hope you are now prepared for when you are in an intruder incident.
Diyor ki saklan ve evi gezme diyor. Bir odada dur diyor ve One şeyin intruder'ın odadan işte evden çıkmasını bekle diyor. Eğer seni görürse diyor yayın kesiliyor orada.
He. Nane, nane yedin diyor.
Ha, yamulursun diyor. Bu arada anksiyete varmış.
<laughs>
Korkuyor abi. Ne yapıyorsun lan?
Evet. Geziyorum, ayak seslerine baktım da.
Ha, turn off diyor ama bir dakika bu ışık yok ki oğlum burada.
Işık sildi galiba, yok etti ama. Aha buradan buradan gel.
Ne arayacağız?
Gel buradan. Yo. Lan bir daha çalıyor.
Saklanma yeri var.
Bir daha çalıyor.
Aç bakayım.
Açıyorum.
Fix. Onarıyorum ben.
Onardım onardım.
Heh.
Konuş. Konuşuyor musun sen de?
Yo, bozuldu.
Bozuldu oğlum, ne yap?
Aa bu ne lan? Hayran var burada. Minik figür.
Hmm.
Annemin kanserden ölmeden önce bana verdiği, ah be.
Aa, telefonu susturman gerekiyor diyor. Susturmadığın sürece şey olur diyor. Bu intruder seni bulur gibi bir şey diyor.
Oğlum bu Five Nights at Freddy's.
Higher intruder awareness zero.
<laughs>
Ha. Tepkisi artıyormuş.
Peki niye saklanma yeri var hocam?
To lower.
Lan kaygı 90 oldu abla.
Işığı aç diyor. Işığı aç diyor. Kameralarda dur diyor.
Işık açılmıyor.
Güç yok.
Işık yok. Aç.
Ha, bir şey buldum, bir şey buldum.
Ananı geldi.
Ana öldüm.
Öldü.
Öldüm mü?
Öldüm. Acaba ben saklansaydım ölür müydüm?
Burada kitap vardı.
Saklansaydım.
Yok abi, ölüyorsun. Işıkta durman lazım diyor oğlum.
Vay ama.
Orası ışık mı?
Zor.
Art. Hard değildir abi. Lan hayır.
<laughs> Tamam tamam hadi.
Al lan o zaman.
Allah.
Hayır.
<laughs> Yok öyle bir şey.
Intruder'ı kameralardan görebilirsin diyor. O normalde dışarıdaymış ve odana doğru geliyormuş. Arada.
Kamera yok.
Can burn out the power if he is outside.
Şurada.
Ha, eğer dışarıda, arka tarafta dışarıdaysa diyor, gücü kesebilir diyor.
Ha kamera burada. Tam FNAF havası var bu arada.
Aa, diyor ki intruder odana girebilir diyor. Eğer böyle bir şey yaparsa şu adımları uygula diyor. Işıkları kapat, kapıyı kapat diyor. Bir yere böyle çöküp. Intruder hareketi algılıyormuş ha.
He.
Ve intruder'ın odadan çıkmasını bekle diyor. Dört adım.
Okey.
The vent attack. The vent one. Ha. Şu havalandırmalar diyor. Intruder'ın sürpriz saldırı yapabildiği bir yerlermiş. Ses duyduğunda diyor havalandırma sesini. Işıkları kapat diyor en hızlı zaman, en çabuk zamanda ve hareket etme diyor. Ha, Intruder'ın
Tamam tamam onu hallederiz. Bak orada kameralar var.
An official report. Police Department.
nerede?
We have received reports that a criminal is in your
Bilgisayara git.
Bilgisayar nerede?
local.
Burada.
Ha, televizyon.
Bu E'ye basılı tut. Tam FNAF havası var bu arada.
Oha, biz burada mı kalacağız?
<laughs> Kanka biri orada kalsın, ben dolapta saklanıyorum. <laughs> Ha, oradan kalıp bakacaksın.
Oha, harbi FNAF babası var.
Bakacaksın işte. Sen birisi bilgisayarda kalacak.
Intruder burada. Ya da herhalde o. İkinci kamera. Tamam, bayağı uzak bize. Aa, Intruder dördüncü kamerada. Tamam. Tek kişi bu ha. Lan aç şu.
Ediyorum.
Evet, ben de kamera.
%33 kaygı diyor. Kaygı artıyor. Niye artıyor?
Kapı kapalı mı?
Kaygı 50 bir kapı kapalı da kaygı artıyor. 54 oldu.
Yok, benim az. Kameranın önünde bekle.
Görüyor musun beni?
Dur şu an Intruder'a bakıyorum. Gördüm Intruder'ı.
Havalandırma ananı
Ben de...
İyi de oğlum çok saçma. Havalandırma sesini duyduğum anda ölüyorum.
Oğlum bir dakika. Ben anlamadım şimdi. Biz niye öldük ya?
Saklanmaya fırsatım olmuyor ki. Havalandırma sesi geldiği anda öldürüyor bizi.
No.
Bence kolay yapalım bunu.
Bence kolay yapalım evet.
Oğlum biz bu havalandırmanın önüne dolap falan çeksek ya gelemesin. <laughs>
Bu odada başka nelere erişebiliyoruz?
Şurada bir mini oyuncak var. Ben onu aldıydım. Sen de al istiyorsun.
Vent neresi?
Ananın ışığı kapattı. Işığı aç, ışığı aç, ışığı aç. Işık yanmıyor.
PD feneri var.
P'de mi? Benim el feneri de yanmıyor. Sorun orada. Ben saklanıyorum hocam.
Ah, şş,
Ne oldu?
şş.
Ben dolaba saklandım. <laughs>
Telefonu arıyorum.
Ben dolaba saklandım.
Lan dışarı çık. Dışarı çık.
Niye lan? Ya sen de saklan, Allah Allah. Gelecek oğlum, gelecek. Geliyor. Geliyor.
Hareket etmiyorum.
Geldi. Ses var. Hiçbir şey ellemiyorum.
Hiç hareket etmiyorum.
Ben de etmiyorum. Gitti.
Anksiyete artıyor oğlum.
Evet, kaygı artıyor. Gitti herhalde. Yo, geldi.
Ha ses. Kapıyı zorluyor.
Kapıyı zorluyor. Ananı satayım.
Yokuz kardeşim yokuz.
Yokuz yokuz. Açtı kapıyı.
Ananı satayım.
Ananı satayım.
Açtı.
Sen niye dolaba gelmedin ki? Öldüm.
Aa ben öldüm.
Ya çok saçma ya. <laughs> Ya ölmedim lan.
İçeri girerken gördüm ya.
Ananı. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Ölme, kapat. Ay kapat kapıyı. Açma, açma. Ananı satayım.
Açıyor mu?
<laughs> Ya bir dur, açma kapıyı. Oğlum bir göreceksin. Videoda görürsün, çok fena amına. <laughs>
Harbi mi oğlum?
Tamam, sorun yok, sorun yok. Ölmedim hala. Gitti mi?
Gitti mi? Gitti gitti.
Gitti. Ananı satayım, o neydi?
Ulan keşke ben de girseydim ya. Ben öldüm ben.
Mal dedim sana gir diye. Yok.
Ben hareket etmemeye çalıştım o geliyor diye. Neyse.
Yalnız hocam kaygı iyice arttı. Işığı yakamıyorum.
E, ışığı yakamıyor mu?
Yok.
Arkada jeneratör vardı.
He, jeneratör var, dur. Koş, ananı öldüm. Hangi ara geldin amına?
Nasıl öldün oğlum? Neredeydi jeneratör?
Arkada ya. Bak jeneratör de şurada bu arada.
Dur, dur yaklaşayım. Heh. Ha ben buna dokunamıyordum ya.
Jeneratör. Şu an dokunamıyorsun çünkü ışık var.
Işık gittiğinde denedim
This is an
Ben denedim geçen
olmamıştı ama.
official report from the
elde, dokunabildim ilk oynadığımız elde.
Ben yazıyı skipledim direkt.
Dolabı açalım. Tamam.
Tamam görüyorum şu an Intruder'ın nerede olduğunu.
Dur, nerede, ben de bakayım. Hangi kamerada?
2. Solda.
Ben de ikide bir.
Kameralar çok kalitesiz ama ya. Biraz daha böyle şey yapsalar.
Kardeşim GoPro değil bunlar.
Ya öyle devam.
Oğlum aa bak bak kameraya bak. Oğlum bu Baldi'nin zenci hala.
İki boyutlu resim.
<laughs> Lan dur yapmıyor.
Zenci var.
Oğlum bir dakika.
Nasıl açıyor?
Şu an açtı. Kanka bak şöyle. Ben duruyorum. O açıyor kapıyı. Ben kapatıyorum, o açıyor. Aynen bu şekilde. Kapıyı bir açtım.
Sürekli close'a basılı mı tutuyorsun? Ananı.
Yok, o kapı açınca ben bir de kapatıyorum.
Benim garip bir ses geldi.
Bak kameraya.
Intruder, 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 intruder. Aa şeyde 3'te.
Bizim oda neresi? Bizim odayı da keşfet de.
Bizim oda en altta. Bak U yazıyor ya.
Tamam. O odaya yaklaş.
Tamam bir koridor var bizim odayla onun arasında.
Dur ben telefona bakıyorum.
Sen telefonu hallet. O buraya doğru geliyor sanırım.
Biz bence saklanalım Merit. Ne diyor?
Dur bir. Kamera. Aa bizim odanın girişinde. Hadi gidelim.
Kaç kaç kaç, kapat. Kapat.
Hop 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 hop.
Kapat kapat, tamam sorun yok. Orada çok durma.
Evet, bizim
Benim yanıma gel. Oradan geliyor ya, belki alır seni. Aa, kapıyı çalıyor.
girişinde.
Yokuz yokuz. Açtı. Ananı
Aa.
Hayır.
Hareket etmiyorum.
Aa, kapıyı açtı. Ananı.
Kapat lan, niye kapatmadın?
Kapatamadım.
Onu nasıl açıyor? O direkt açtı ki.
Kapatamadım. Niye kapatamadım?
Aa, acaba iç içeyiz diye mi? Bug'a mı girdi?
Olabilir.
Lan ya değil.
<laughs> Yavaş yavaş geliyor. Üçüncü kameraya gelmişti. Tipine bomba attı.
Tiksiniyorum telefonu. Tamam. Aa, kapıyı çalıyor, kapıyı çalıyor. Zeyim.
Aaaa, geldi.
Ay.
Kapat.
Tamam bekle.
Hareket etme.
Hiç hareket etme. Hiç hareket etme.
Hareket etme. Hiçbir şey yapma.
Sabit.
Sadece elin E'de
Aynen mouse'u bile hareket ettirme.
elimiz E'de olsun sadece. Kaygı artmadı bak bu sefer.
Artıyor. %50 oldu oğlum.
Ben de %14. Bak kapıyı çalıyor. Yokuz. Dolu. Açtı.
Açtı. Tamam. Hiçbir şey yapmıyorum.
Yapmıyorum. Ben de yapmıyorum.
Kapının önünde.
Kapıyı açacak. Açtı.
Açtı. Ya abi Zeyim sen o ben senle benim karışımımdı bu arada.
Bak.
Oğlum bu bizi nasıl buluyor ya?
Evet. Oğlum çok saçma la.
Çok saçma harbiden.
Oyunda konuşmalarımızı mı duyuyor acaba? <laughs>
Oğlum absolute sil tamam içinde bekle diyor. Tamam bekliyoruz abi. Aa ama Zeyim ışığı kapat diyor.
Aa harbi la.
Aa, onu unuttuk.
<laughs> Oyunu tam çözemedik. Kitaba falan baktık ama hiç yapamadık yani.
Ben kitabı unuttum. <laughs>
<laughs> Ben de unuttum da.
Tamam, ışığı kapatıp saklanacağız abi. O ışığı demek ki bizi görüyor bir şekilde.
Oğlum aynen öyle. Ama birimiz önce hepimiz ölmesi de çok saçma. Bir kişi ölsün bari. <laughs>
Aynen aynı yerde buluyor oğlum bizi, nasıl?
Nereye girelim?
Yo hayır, hepimiz ölmüyoruz. Ben öldüm de sen yaşıyordun.
Tamam ama ben dolaptaydım o zaman.
İşte dolaptaydın diye demek ki hepimiz ölmüyoruz.
Lan çık çık çık. Başka biri girdi oraya.
Ama kim? Gel.
Kız girdi, gel. Nereye girek?
Soldayım ben. Girdim ben içeri.
He tamam. Kitabı bir daha okuyalım az bir. Işığı kapatıp mı saklanacağız acaba?
Tamam, diyor ki turn off the lights diyor. Ondan sonra o kabine gir diyor ve hiçbir şekilde hareket etme diyor. Kitabın dediği bu.
Tamam işte biz ışığı kapatmadık. <laughs> Işıksız ışıklı giriyoruz.
Evet, bizim ışık açık.
Öncekinde bak ışık kapalıydı. Ben kabindeydim, ölmedim.
Aynen aynen.
Tamam.
Işığı kapatacağız.
Tamam, çözdük çözdük gençler, sorun yok. Nice.
Tamam, biraz bu acemilik olur öyle şey.
Acemilik acemilik.
Kameranın önünde dur diyordu lan bir de. Dur bakayım. Ben bir okuyayım onu.
Oğlum kameranın önündeyim zaten. Ne o çok saçma o ya.
Hayır hayır, bir dakika. Hayır hayır. Bir şeye bak.
Kameranın önünde dur dediği bence kameralara bak diyordur. Ben bakıyorum telefona.
Ha yok, aynen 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 aynen.
Kameralara bak diyordur o.
Bak kapıyı çalıyor, kapıyı çalıyor.
Işığı kapat, kaç. Kaç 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 gel.
Tuttum işte.
Gel. Tamam, hareket etme. Kapıyı açmaz o.
Tamam.
Tamam. Hiç hareket etme. Senin karakter hareket ediyor <laughs> animasyondan.
Seninki etmiyor mu sanki oğlum? Senin gözlüğünü takıyorum ben. <laughs> Aa, aa.
Benim oğlum seninki hareket ettiği için ben de öyle, sen de öyle gözüküyor.
Duyuyor musun sesleri?
Ya duyuyorum duyuyorum. Çatır çatır kapıyı açmaya çalışıyor. Aa açtı.
Aa,
Bulamaz ki, bulamaz ki. Enayi.
bu bulursa artık yuh ya.
Bulursa alt F4. <laughs> Açtı lan. Açtı ama bulamadı.
Tuttum tuttum tuttum, kapıyı tuttum, kapıyı tuttum.
Açtı ama bulamadı.
Kapıyı tutuyorum lan kapıyı.
Dur ya, telefon çalıyor.
Aa Zihim.
Telefon çalıyor, dur dur. <laughs> Sen konuş. Hemen öldün mü la? Ben öldüm.
Sen nasıl öldün?
Ben ölmüşüm. Ölmüşüm, bilmiyorum ki.
Zihim. Kapıyı tutabiliyormuşuz.
Nasıl lan? Evet, ben az önce ben de tutmuştum kapıyı da. O açtıydı, ben kapattıydım.
Kendi kapattı geri.
Evet, ben şu an kameraları izliyorum.
Nerede?
Şu anda az önce gördüğüm kayboldu.
Aa kapıyı açıyor, kapıyı açıyor. Anksiyete çok hızlı artıyor ya.
Ha şu an odada görüyorum.
Tuttum. Yürü git. Buga girdi oğlum. Anksiyete full oldu benim.
Gitti.
Anın. Ya.
Ne oldu?
Anksiyete full oldu. Işığı açacaktım tam.
Öldün mü?
Öldüm.
Aga be. Neyse.
Ah be. Neyse tamam ya.
Tamam, bir dahaki video çözeriz ya, bir dahaki video.
İyi iyi. Anladık biraz. Ben çözdüm biraz.
Ben çözdük az çok.
Evet.
Tamam neyse, dur şu oyunun seslerini kısalım şimdi. Bir dahaki video çözeriz biz bunu. Kameralardan çıkamıyoruz mu lan? Yok. Neyse tamam, böyle burada böyle kapatayım bari videoyu.
<chuckles>
Evet yani güzel bir oyun ama biraz değişik bir oyun. Yani bir dahaki video çözeriz ama söz veriyorum, bir dahaki videoda bu oyunu bitireceğiz.
Evet.
Hatta belki Umutları falan da çağırırız.
Aynen 4 kişi girelim.
Umutlar da gelir, 4 kişi gireriz. Kameralar sürekli değişiyor. Evet, bir videonun da sonuna geldik. Sağ üstte bir video çıktı. Sol üstte bir video çıktı. Onları izlemeyi unutmayın. Hepsi birbirinden güzel videolar. Ortada çıkan kanal simgesine tıklayarak kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Mert'in bir müzik kanalı var.
Ah be.
Hobi olarak yaptığı bir müzik kanalı. Ona da linkini açıklamaya koyarım. İsterseniz ona da bakarsınız. Speed Up müzik sevenler için. Açıklama linkini koyarım.
Evet.
Bakarsınız. Güzel speed up müzikler var orada.
Evet.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.